Evet arkadaşlar, yine bir P U B G Mobile videosuyla beraberiz. Harun baba gülüyor. Gülme. Bizi buraya indirdin de biz loot bulamadık ki düzgün ya.
Bende de Q B U var. Başka hiçbir şey yok. Bana sen niye duruyorsun orada öyle?
<laughs> Yeniden başladı.
<laughs> Onu gördüm gülüyordum lan.
<laughs> Yok hayatta.
Bir de bir rüya gerçek olsa olsa. Aha dört x de buldum.
Baba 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 baba.
Baba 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 baba. Biz bunu yaptığımız her ölüyoruz ha. Bir daha baba baba demeyeceğiz. <laughs>
Abu abu.
Baba baba baba. Tamam sen lootla, ben gidiyorum.
Harun.
Adam var lan. Oğlum adam var.
Bana
Bot bot.
Aha ölüyorum.
vuruyor lan burada.
Aha öldüm.
Lan o, aha dışarıda bak, şu kapının açığı duvarın arkasında. Da, taşın arkasında.
Ben bunu düşürdüm.
Görüyor musun? Girer girmez adam öldürdü.
Sen
Hop lut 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 lut. Oh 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 oh. Hadi görüşürüz.
Şş, Harun.
<laughs> O an taşın üstünden çıktım.
Bak elimde ne var?
Üü, bana. Dur sevde değil, sevde değil, sevde değil, sevde.
<laughs>
<laughs> Seve girince, seve girince.
Level'ı ben.
Baba baba.
Level, level'ı ben.
Baba baba. Bana mesela adam mı öldürdün daha yeni?
Aynen, hem de gider.
Yo hayattayım.
Şöyle E M P'mi arayayım abi ben. He. Ya Muhammed yaşadığına göre biz de yaşarız abi.
Adam var. Onu da düşürdüm. Düşürüyorum ama öldüremiyorum. Niyeyse. <laughs>
Az önce de öyle oldu ya.
Baba
Muhammed kaldırdı beni.
adam var.
Ee, bir, bir mermi varmış. At, adamı bir elle ateş ettim, öldüm. Ondan sonra Muhammed de öldü.
Baba baba baba.
Bak öyle deme. Öyle deyince gene bir şeyler olacak ha.
Yok yoktur. Bu el birinci olacak.
iki x nedir ya? Lazer. Aga lazer, lazer bulursanız alabilirim ha.
Ee, ben bende de dört x altı x var. Başka hiçbir şeyim yok daha. Tat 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 tat. Oo. Şuu. Efendim baba.
Asik.
Tamam baba. Tamam baba. Üzgün baba. Adam mı var?
Anasını satayım, biz atacağımız zaman mı bunlar bizi buluyor ya?
Vuruz vuruz gel. Bizim adama sıkıyorlar herhalde ya. Bizim adam düşürdü birini.
Allah, Muhammed sattı. Adamı sattı. Yok böyle bir
Adamın
<laughs>
satış.
arabası var zaten. Oğlum biriniz antibiyotik falan bir şeyler atın ne varsa. Ben de hiç yok.
Oğlum valla Allah Allah Allah. Al çingen Allah. Bir tane iki tane enerji içeceğim vardı. Çingen misin nesin Allah.
Aga.
Hani nereye attın?
Aga bak, yanlış ilaç kullanırsan sıkıntı olur.
He.
Lan.
Kime sıkıyorsun lan?
Ben sıktım lan. Bizim adamı korkuttum.
Direkt arabanın arkasına saklandı.
E, zaten, zaten şu ara şey e, sen söyle keklik gibiyim burada. Yok mu beni silkecek diye bekliyorum.
Biri beni silsin.
<laughs>
<laughs>
Aha bizim adam geliyor.
Mouse geldi.
Niye yere attım ben? Hani oğlum nerede bu drop?
Bana kornaya basma, hızlı burnunu kırarım seni.
Aa gelmiş drop.
Vallahi kafama iniyor ha.
Muhammed önce adam baksın. Ayıp lan. Ayıp ayıp.
A V M var. İsteyen alsın.
Muhammed sen de kar doksan sekiz var, sal A V M'yi. Bende hiçbir şey yok.
Ah ne güzel.
Oh, A V M'mizi de aldığımıza göre artık adam vuralım gerek.
M iki yüz kırk dokuz alacağım la ben de. Hadi bakalım.
Maha motor getirdiğini sen nerede?
Yavaş yavaş hayvan hayvan yavaş.
Maha motor nerede Maha?
Arkada.
Nasıl arkada? Ben göremiyorum. Ha gördüm.
Ana oğlum M iki yüz kırk dokuz aldım ama bende scope yok. Tüh.
<coughs> Ne istiyorsun?
En iyisi tekrar Q B Z'yi alayım.
Ne istiyorsun sen?
dört x.
dört x mi? üç x verebilirim ama.
Tamam tamam. E aldım. Na, nasıl binecek?
Kanka arabaya koş, arabaya koş.
İleride de araba var.
Aa bak burada bile lastik yakıyorum Kerem. <laughs>
Yok artık. Bak lastiği patlatacak. La gitsene. Adam duruyor ya keklik gibi.
Muhammed öldük. İyi ölmedik. Çekil önümden.
Nereye gitti lan?
Ya burada.
Abi bu da sünnetçi arabası gibi ya.
O şey. O ıı, inşaatçı arabası. Muhammed'in çalıştığı yerdeki adamın arabası o.
Üst seviye drop var lan şurada.
Nerede?
Aha oğlum geçtim arkanda. iki yüz onda.
Hanım ben, ben niye görmüyorum lan?
Aman tanrım dedim.
Bak oraya doğru gidiyor bizim adamlar. <laughs> Aha.
Almışlar burayı. Lan aldı kar doksan sekiz. Vay arkadaş.
Boş diyor oğlum zaten hiçbir şey yokmuş ki Muhammed.
Almışlar.
Binin binin. Arabalara. Aha Maho hadi görüşürüz. <laughs> Vay vay vay.
Sonra easy easy bot.
Bak takla atacağım. Ah be. Aa motor takla attı ama o da sayılır bence. Adam var adam var.
Nerede nerede?
Tamam.
Ay.
Su drop drop'a düşmüş lan. Suya düşmüş drop.
İyi bari keklik gibi alırız.
Önümüzdeler.
Göremedim şu an.
Ya sikeceğim, çıkmıyor bu araba.
Hemen şu dağın arkasında.
Arkadaş iki x var, göremiyorum ki bir şey.
Kanka yavaş gel, adamlar bizi duymasın.
Tamam geliyorum.
Aa, koştura koştura geldim ya.
Roba mı gittiniz lan?
Yo biz drop'u almak değil ki niyetimiz, kill almak bizim niyetimiz.
Anam anam.
Hani oğlum kimse yok ki.
Önümdeymiş bu adam.
Aha gördüm.
Nerede?
Of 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 of.
Yapma be.
Karşıda.
Canı çok az. Canı çok az. A V M'ydi bir tane. Helal lan.
Tam karşıda. Şu taşın önündeymiş. Önümdeymiş de adamı görmedim ya.
Aa!
Başka var mı? Başka var mı?
Solda adam var. Solda adam var. E, ne? yüz on, on beş tarafı Muhammed. on beş.
Beş tarafında oğlum sumak atmış adam.
on beş, on beş, on beş. beş değil on beş.
Şeyiniz var mı? Kitiniz var mı?
Vurdum bir tane ona.
Gel ben sana atayım. Gel gel neredesin?
Aha buradayım aga. Heh, yapış eyvallah.
Bir tane vurdum ona, canı çok az.
Hepsini mi attım ha?
Bana göstermiyor. Yok kanka yedi tane var bende.
He iyi bari.
Aha yerde sürünüyor bir Muhammed. Ç- Çalayım o kilidi hemen.
Ya yok abi ya. Bir kere de bir tane de bana bırakın. Bak şuralarda bir tane adam vardı.
<laughs>
Beni oradaki vurmuştu.
Aynen. Ben de o, ona, o adama A V M'yle bir tane vurdum, ölmemişti. Başka adam bana mı sıkıyor lan acaba?
Ya yandan sıkıyormuş oğlum bana. Bana sıkıyormuş adam.
Ben göremiyorum ki o adamı. Gördüm. Karşıdaki adam ona bir tane vurdu Muhammed.
Benim kit, kit mit de yok, hiçbir şey yok bende.
Ben size atacağım.
Aha bayılttım.
Yukarıdaki mi bayılttı?
Aynen. Aha şuradaki bayılı. Bayılmış.
Ben de burada bir kişi daha öldürdüm, yılanlıyordu.
Tamam o öldü. Şimdi şu karşı suyun karşısında da var bir tane.
Burada bir kişi daha öldürdüm ben.
İnsan mısın sen ya?
Başka kalmadı herhalde burada. Ama emin değilim.
Abi bir kişi kaldı. O da karşıdaki büyük bir ihtimal. Bak beş kişi kaldık.
Efendim anne. Burada M yirmi dört var beyler, isteyen varsa alsın.
Oğlum oyun oynuyor. Desene mi? Tövbe estağfurullah. Bismillah. Ya sabırallah.
Bu adamlar da işaret fişeği kullanmış.
Adam karşıda tek kişi. Haberiniz olsun.
Nerede?
Karşı suyun karşısında da ama bilmiyorum ben de yerini.
Tam yersi.
Oradan ses geldi. Karşıda bir yerde. Sıkıştı orada şimdi.
Oğlum ta şey.
İnşallah bize bir kapanır var ya bak, inşallah bize kapanırsa, yoksa öleceğiz. Aha.
Aha sıkıyor.
Ya oğlum görmüyoruz mu taşın arkasında?
üç yüz kırktaki mi?
E, şey,
on on ondaki taşın arkasında.
on mu?
Evet. Allah sıktı bak biri o tam onun arkasında tam.
Oğlum save'in içinde mi o?
Aynen.
Öldü o zaman o.
Sevin içinde nasıl ölsün?
Oğlum onda taşın arkasında diyorum. Diyorsun. O da sen de diyor ki evin de taşın arkasında diyor.
Bak biri sıkıyor hala onun arkasında.
Kanka bak adam save dışı. E siz sıkmazsanız bile onun kiti elbet bitecek.
Şuradaki mi? Şurada mı?
Aynen aynen.
Ya abi bak orası safe içi. Safe içi. Şimdi çıkar.
Ama Muhammed o, bak o, ondaki taşın arkasına bak. Aa tamam ben yanlış yerim.
üç yüz otuz beş ama orası.
<laughs> Muhammed'e göre ondu demek ki.
Aha bak çıktı. Denize atladı.
Havadayken.
La biraz kill bıraksaydınız bana ya.
Yok bende de o kadar çok yok. dokuz tane var valla.
Neyse artık. Beğenip abone olmayı unutmayın.